Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte YouTube'da Karagüllü Ailesi kanalının yeni gelen videosunu izleyeceğiz. Kuzenlerimin yeni videosu hemen gelmiş.
Bakın izliyorsunuz, like atmıyorsunuz, abone olmayıp geçiyorsunuz.
Bana videoda attı. Yanımda da
Bak beni deli etmeyin.
yeni videolar atmış. Şu anda da yanlarında ekibi bizim evde çekmişler bu videoyu.
Allah'ım çok utanıyorum.
Evet, en başta zaten en başta videosu var. Yüzümü hiç göstermemiştim. Bu videoda gözüküyor.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Muhammed Abi Karagül'le YouTube özel kanalımın
Evet, bu kanala da abone olabilirsiniz.
Evet, lütfen abone olun.
sahibi. Bakın
Sahibi sen değilsin canım, yani ben de sahibi sayılırım.
bu, evet, ama en çok video benim sayılır.
Bizim odadalar şu anda, bizim evdeler.
En büyük benim.
Evet ama en çok video benim sayılır.
Konuda kanal konusunda konuşuyorlar.
Ama sonu çok komik gerçekten, sonunu izleyin.
Ve en fazla like gelen benim videom böyle.
Ne sonunu izleyin, çok komik.
Evet arkadaşlar.
Ben böyle üzücüyüm.
Bugün size kuzenimi tanıtacağım.
Ulan YouTube size telif atacak.
Bak bir kuzenim burada.
Niye telefon mu?
<laughs> Tamam susun.
He?
Kuziş.
Kız işlerini göster.
Kuzişim de gülümsesin.
Sarakahla.
Kuzişim.
Sarakahla.
Şu anda burası komple bizim ev, bizim bilgisayar, bizim dolap, bizim yatak,
Kuzişim istemiyor.
Sanki
Gidelim mi?
bizim torba.
bizim bilgisayar yoktur.
Bir dakika, bizim torba, bizim koridor, bizim aile ve ben.
Muhammed merhaba de. İşte bir kuzenim.
<laughs> Kendi komik işi kilolu gözüküyor ben kamerada.
Zaten kilolusun Muhammed ya, sen domuz gibi olmuşsun.
Tamam. Tövbe.
Arkadaşlar.
Baban gibi konuşma.
Bu videoya bayağı bir like gelmesini istiyorum. Eğer bu
Bir like
Habib de yanımda.
videoya
Bu videoyu çeken de yanımda.
bir like, bir like, bir like, bir like var şu anda, bir like var.
Evet Habib, ne demek istiyorsun?
ama korkmayın, altınıza sıçmayın. Evet, 5 dakika durduruyorum.
Her şeyi istiyorum.
Vay be. <laughs> Evet.
3 milyon abone size yerlere
Komik size
Komik. Bir dakika, komik yerlerine geliyoruz.
vereceğim.
Bak kuzenim şu an yapıyor.
Videonun sonlarına yaklaşık, videonun sonlarına en komik yer.
Evet, şu anda Enes de yanımızda.
Hemen onun odasına gidelim.
Çok komik bir şey yapıyor.
Telefonunu, tabletini şarjdan çıkarttı.
Benim tabletim şarjdan çıkarmış şaka.
Gerçekten. Hemen gidelim kuzenimin yanına.
Evet, başlıyoruz. <laughs> Şimdi bu videonun sonu çok komik.
Parti yapan kuzenim.
Ben önceden izledim.
Parti yapıyor şu anda kuzenim. Bir dakika.
Bir dakika.
Bakın şimdi, bakın. Bir dakika. Videoyu durdurur musun?
Bir dakika.
Videoyu durdurur musun? Bakın şimdi.
Şimdi şuraya bak. <laughs>
Bakın bir şey söyleyeceğim. Kuzenim şu anda canlı dersteydi. Canlı dersteyken parti veriyordu.
Evet. Evet, burası çok komik. Balonu falan sallıyordum. En beğendiğim kısım bu. Bir de şurada bu kafayı balonu kafaya indirecek de o kısım çok güzeldi.
Bak şimdi geliyor.
<laughs> Evet arkadaşlar, video bu kadar kadardı. Bu güzel videoyu daha da net izlemek istiyorsanız Karagüllü kanalına abone olup bu videoyu izleyip like de atabilirsiniz. Ben yine bir like
Ya like atın da abone olun vallahi ya.
Abone de olun.
açmıştım. Evet, like atmıştım. Çok komik.
Evet.
22 dakika önce yapmış ya.
Sonu komik ya. Başı hiç komik değil ya.
Başı da komikti, evimizi tanımıyor. Karagüllü ailesi görüyorsunuz, şurada abone olun diye yazı falan yazıyor.
Güzel yorumlar yazın lütfen.
Bildirimleri açıyorsunuz.
Bildirimleri de aktif edin lütfen.
Kardeşim de orada. Hadi görüşürüz.
Bildirimleri aktif.
Bye bye.